Bazı hikayeler sadece başarı ve yenilikle değil, aynı zamanda ihanet ve değişimlerle de şekillenir. Bir zamanlar aynı hayali paylaşan iki kardeş, dünya sporuna yön verecek bir imparatorluk kurdu. Ancak aralarındaki bağlar koptu, rekabet yerini düşmanlığa bıraktı ve küçük bir kasabada başlayan bu öykü küresel bir mücadeleye dönüştü. Adidas ve Puma'nın hikayesi sadece iki markanın değil, aynı zamanda kırılmış bir kardeşliğin de öyküsüdür. 20. yüzyılın başlarında Almanya'nın küçük kasabası Herzogenaurach'ta ayakkabıcı bir babanın iki oğlu dünyaya geldi. Adolf, Adi ve Rudolf, Rudi, Dassler. İki kardeşin kişilikleri birbirinden oldukça farklıydı. Adi, içine kapanık, titiz ve çalışkandı. Ayakkabı tasarımı konusunda doğal bir yeteneğe sahipti. Rudi ise dışa dönük, sosyal ve ticaret konusunda becerikliydi. Bu farklılıklar başlangıçta güçlü bir ekip oluşturmalarını sağladı. Adi tasarımla uğraşırken Rudi satış ve pazarlama işlerini üstlendi. Birlikte spor dünyasında devrim yaratabileceklerini düşünüyorlardı. 1920'lerin başında annelerinin çamaşır odasında spor ayakkabıları üretmeye başladılar. Bu küçük girişim kısa sürede büyüyerek Gebrüder Dassler Schuhfabrik, DasslerKardeşler Ayakkabı Fabrikası adını aldı. İlk yıllar zorlu geçti çünkü spor ayakkabılarına olan talep sınırlıydı. Ancak Adi'nin kaliteli tasarımları ve Rudi'nin satış stratejileri sayesinde işler hızla büyüdü. Kardeşler kısa sürede kasabada küçük bir fabrika kurmayı başardılar. Fakat bu başarı gelecekte yaşanacak büyük bölünmenin de temellerini attı. 1936 Berlin Olimpiyatları DasslerKardeşler için bir dönüm noktası oldu. Adi, Amerikalı atlet Jesse Owens'ın kendi tasarladığı ayakkabıları giymesini sağladı. Owens bu ayakkabılarla 4 altın madalya kazandı ve dünya çapında bir efsaneye dönüştü. Bu olay Dassler markasını uluslararası arenada büyük bir başarıya taşıdı. Ancak kardeşler arasındaki anlaşmazlıklar da derinleşmeye başladı. Adi, başarının tasarımlarının mükemmelliğinden kaynaklandığını düşünürken, Rudi bunun kendi pazarlama stratejisi sayesinde olduğunu savunuyordu. Bu gerilim ilerleyen yıllarda daha büyük bir krize dönüşecekti. İkinci Dünya Savaşı, DasslerKardeşlerin hayatlarını tamamen değiştirdi. Savaş sırasında her ikisi de Nazi Partisi'ne katılmak zorunda kaldı. Ancak savaşın ardından yaşananlar kardeşlerin arasındaki bağı tamamen kopardı. Rudi, Amerikan askerleri tarafından Nazilerle işbirliği yaptığı şüphesiyle tutuklandı. Rudi, bunun arkasında Adi'nin olduğunu düşündü. Adi ise bu iddiaları kesin bir dille reddetti. Ancak güven bir kez sarsıldığında onarmak neredeyse imkansızdır.
1948 yılında DasslerKardeşler yollarını tamamen ayırdı. Bir aile şirketi bölündü ve iki küresel marka doğdu. Adidas ve Puma. Adi, şirketin adını Adidas olarak değiştirdi. Bu isim Adi, takma adı ve Das, soyadının ilk üç harfi kelimelerinin birleşiminden oluşuyordu. Rudi ise Puma markasını kurdu ve kendine tamamen farklı bir yol çizdi. Kasaba halkı bile bu bölünmeden etkilendi. Herzogenaurach, Adidas destekçileri ve Puma destekçileri olarak ikiye bölündü. Hatta bir rivayete göre otobüse binen bir yolcuya şoför "Adidas mı, Puma mı?" diye sorardı. Yolcunun cevabına göre oturacağı yer belirlenirdi. İki kardeş arasındaki düşmanlık sadece iş dünyasında değil, günlük hayatta da kendini gösteriyordu. Adidas ve Puma, spor dünyasında büyük bir savaş başlattı. 1954 Dünya Kupası'nda Alman milli takımı Adidas'ın özel olarak tasarladığı kramponları giyerek şampiyon oldu. Bu Adidas için büyük bir dönüm noktasıydı. Puma ise futbolcular ve atletlerle sponsorluk anlaşmaları yaparak rekabete devam etti. Bu süreçte iki marka arasındaki çekişme sadece sahada kalmadı. Bir dönem Puma çalışanları Adidas fabrikasının önünde protesto düzenlerken Adidas çalışanları da Puma'nın reklam panolarını söküyordu. İki kardeş hayatlarının sonuna kadar bir daha asla konuşmadılar. Rudi 1974 yılında kansere yenik düştü. Adi ise 1978'de hayatını kaybetti. Rudi'nin ölümünün ardından Adi ona hiçbir başsağlığı mesajı yayınlamadı. İkilinin arasındaki rekabet mezarlarına kadar sürdü. Ancak markaları onların ayrılığını değil, başarılarını miras olarak taşıdı. 2009 yılında Adidas ve Puma çalışanları yıllar süren rekabetin ardından bir dostluk maçı yaptı. Belki de bu iki kardeşin ruhlarının barışması için atılan sembolik bir adımdı. Bugün Adidas ve Puma dünyanın en büyük spor markalarından ikisi olarak varlıklarını sürdürüyor. Adidas, spor giyim ve moda dünyasında öncü bir marka haline gelirken Puma atletizm ve günlük giyimde büyük bir güç oldu. Her iki şirket de sürdürülebilirlik, inovasyon ve teknolojiye yatırım yaparak geleceğe yönelik adımlar atıyor. Ancak hala akıllarda bir soru var. Adidas mı, Puma mı? Adidas ve Puma'nın hikayesi sadece iki markanın başarısını değil, aynı zamanda kardeşlik bağlarının nasıl zedelenebileceğini ve rekabetin nasıl bir düşmanlığa dönüşebileceğini gösteriyor. Bu hikaye, iş dünyasında başarılı olmanın bedelinin bazen kişisel ilişkilerde büyük kayıplar yaşanabileceğini de hatırlatıyor.
Peki siz bu hikayede hangi tarafı seçiyorsunuz? Adidas mı, Puma mı? Yoksa bu rekabetin ötesinde iki markanın da spor dünyasına yaptığı katkıları mı takdir ediyorsunuz?